Merhaba değerli dostlarım. Öncesini göstermiştim. Bu oğlumun evinin bahçesini, şimdi de sonrasını size şöyle bir göstereyim öncelikle. Görüyorsunuz, Zehra Uludağ kızımla temizledik burayı böyle. Ağaçlarımızın etrafını güzelce yaptık. Burası da Coşkun Usta'nın güller açtırdığı bir balkon oldu bize. Eline emeğine sağlık diyoruz. Teşekkür ediyoruz Coşkun Usta'ma.
Şey değil.
Size şöyle göstereyim etrafı. Çok güzel oldu bakın sulanınca da. Son aşaması kaldı bir de boyanacak içi. Bu derzlerin araları. Burada bugün bitti. Manzarasının güzelliğine bakın, gün batımının güzelliğine. Burası önceden taşlıkmış arkadaşlar. Böyle emek verince böyle ev oluyor işte. Bakın Erciyes'imizin güzelliğine. Erciyes'e kar yağdı. Darısı etrafına inşallah. Oğlum etrafına da tel çektirecek. Ondan sonra da ekmeye, dikmeye, ağaçlandırmaya başlayacağız burayı.
Buradan komşunun su boruları geldiği için böyle buranın taşlarını böyle oynattı. Burası eskiden de zaten taşlıkmış iyice. Daha çok iş var burada. Temizlenecek ama işte bu kadar bile bizim için bir mucizeydi, oldu. Burada delik kapanmış herhalde. Gezerken fark edilmemiş. Kısa da olsa size böyle son halini göstermek istedim değerli arkadaşlarım. Otları da temizledik, yaktık burada. Temizlenince ağaçlar bile meydana çıktı bakın. Burası da bizim Koramaz Dağımız. O zaman ne diyelim değerli dostlarım? Öncesi sonrası yapacağım demiştim. Bu da sonrası olsun. Görüşürüz. Hoşça, dostça kalın arkadaşlar.